Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Mayıs ayı meclis toplantısının ikinci oturumu Meclis Başkan Vekili Serdar Şeyhanlıoğlu başkanlığında yapıldı. 2022 yılı Şuski Genel Müdürlüğü'nün faaliyet raporları ve kesin hesap cetveli görüşüldü.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Mayıs ayı meclis toplantısının ikinci oturumu Meclis Başkan Vekili Serdar Şeyhanlıoğlu başkanlığında gerçekleşti.
İmar planı yapılmasının kamu yararı kararı alınması şart.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda yapılan ikinci oturumda Su Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nün 2022 yılı faaliyet raporu ve kesin hesap cetveli görüşülerek onaylandı.
Bizim sorularımızsa İmar Komisyonu Başkanı'na değil, direkt
Genel kurulumuz yapılmış olup faaliyet ve bütçemiz kabul edilmiştir. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Şuski Genel Müdürlüğü olarak an itibariyle tüm ilimizde, ilçelerimizde ve köylerimizde çalışmaktayız. Birincisi, takdir edilir ki enerji ile ilgili çok büyük
Kent genelinde içme suyunun erişimine yönelik çalışmaların hızla devam ettiğini anlatan Su Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürü Muhammed Sait Güllüoğlu, genel kurulumuzu gerçekleştirmiş olduk. Faaliyet ve bütçemiz kabul edilmiş oldu. Tüm ilimizde, ilçelerimiz ve köylerimizde çalışmalarımız devam ediyor. Enerji ile ilgili çok büyük girdilerimiz olmaktadır. Genel Müdürlük olarak Büyükşehir Belediye'mizin himayelerinde an itibariyle 18 megawattlık bir proje yapılmaktadır ve yaklaşık bir ay içerisinde faaliyete geçecektir. Böylece toplamda 24 megawattlık üretim gerçekleştireceğiz dedi.
Bozova ilçelerimizde yine içme suyu ve kanalizasyon projelerimiz hibe kabulü olmuş olup.